Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Kazanım otuz bire. Bu kazanım otuz birde ne yapıyoruz? Kazanım otuzda olduğu gibi iki eğri arasında kalan kapalı bölgenin alanını belirli integral yöntemiyle bulmaya çalışacağız. Hazır mıyız? İyi seyirler. Gelsin birinci sorumuz. Tabii e, her zamanki gibi şekil özürlüsü olduğum için şekilleri önceden çizdim. Haberin ola. Y eşittir x küp eğrisi ve y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur. Ekseni iki eşit parçaya böler biliyorsun. Y eşittir x küp eğrisi özel bir eğridir. Orijine göre simetriktir. Orijine göre simetriktir ve tek bir doğrudur. Tek bir eğri grafiği, tek bir derecesi tek olan bir fonksiyon diyelim daha doğrusu. Şimdi orijine simetriktir çünkü. Orijine göre simetrik olduğundan dolayı. Şimdi şöyle bakalım. Tabi sınırlarımız eksi bir ile bir çıktı. Nasıl çıktı? Hay hay. Tabi ortak çözüm yaparak bulacağız değil mi? X küp eşittir x. Ee, x küp eksi x eşittir sıfırdan. X parantezini alalım. X kare eksi bir olur. Eşittir sıfırdan. Burası sıfır. Burası artı eksi bir. O zaman sınırlarımız eksi bir, sıfır ve artı bir olmak üzere üç tane kesim noktası var. Doğruyla eğrinin. O zaman şöyle yapalım mı? Taralı bölgenin alanı eşittir. Tabii ki eksi birden sıfıra kadar kim üstte? Üstte olan kim değerli arkadaşım? Üstte olan x küp eğrisi. X küp eksi x dx artı sıfırdan bire kadar sıfırdan bire kadar kim üstte? Y eşittir x doğrusu. O zaman x eksi x küp dx diyebiliriz. Ya da değerli arkadaşım taralı alan eşittir. iki tane sıfırdan bire kadar kim üstte? X. X eksi x küp dx diyebiliriz. İstersen buradan bulalım, ne dersin? Buradan da bulduğumuz zaman aynı sonucu bulacağız. Çünkü tabanın sınırlarının sıfır olması benim her zaman işime geliyor. Bulmak istiyorum buradan. Eşittir iki çarpı. Çünkü bunlar simetrik alan. İkisi de özdeş değil mi? Bu alanların ikisi de özdeş. E, integralini alalım. X kare bölü iki eksi x üzeri dört bölü iki, dört bölü dört. Sınırlarımız sıfırdan bire. Hay hay. iki çarpı bir yazarsak bir bölü iki eksi bir bölü dört, sıfır yazmamıza gerek var mı? Tabii ki yok. Bu da iki çarpı iki ile çarpar düzenlersek iki çarpı bir bölü dört, buradan da bir bölü iki birim kare gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı bir bölü iki birim karedir. Burayı da getirirsen buradan da bir bölü iki birim kare çıktığını göreceksin değerli arkadaşım. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da yine eğrimiz burada. Şimdi şöyle düşünelim. Y eşittir x kare eğrisi biliyorsun orijinden geçen kollar yukarı doğru olan bir eğri. Şimdi bu eğriyi biz ters çevirecek olursak, yani bu y eksenine göre geliyorsa y x eşittir y kare eğrisi de aynı mantaliteyle X'in pozitif olduğu bölgede bu şekilde çizilecektir değil mi? Evet, bu şekilde çizilecektir. Yani e, yine orijinden geçecek ama kollar bu sefer bundaki mantığın aynısı x eksenine göre yaklaşacaktır. X eksenine, ekseni üzerinde olacaktır. Bu y ekseni üzerinde. Tamam mı? Grafikler şekilde duruyor. Tabii ki biz bunları ortak çözüm yaparak kesim noktalarını bulmamız gerekecektir. Birisi y eşittir x kare, öbürü y eşittir kök x değil mi? O zaman ilk tarafın karesini alırsak x üzeri dört eşittir x. X parantezini alırsak x küp eksi bir eşittir sıfır. Olur ki buradan x eşittir sıfır ve x eşittir bir gelecektir değerli arkadaşım. O zaman ne yapıyoruz? Sınırlarımız sıfırdan bire. İşte bunu da göstermiş olduk. Şimdi kim üstte kim altta bakalım. X yani kök x ifadesi üstte. Kim altta? X kare altta. O zaman integral sıfırdan bire kadar kök x diyoruz değil mi? Y'ye eksi y x kare dx. Buradan bu x üzeri bir bölü iki mi? Derecesini bir arttırıp arttırdığına bölüyorum. bir bölü ikiyi bir arttırıyorum. üç bölü iki arttırdığıma bölüyorum. üç bölü iki. Eksi x karenin derecesini bir arttırıyorum. X küp bölü üç. Sınırlarımız tabii ki sıfırdan bire. sıfır yazmamızın bir anlamı yok. bir yazarsak bir çarpı iki bölü üç eksi bir yazarsak bir bölü üç eksi sıfır. Bunu belirtmeme gerek yok herhalde. iki bölü üçten bir bölü üç çıkarsa bir bölü üç mü kalıyor? bir bölü üç birim karedir. İkinci sorumuzun doğru cevabı da bir bölü iki, üç, bir bölü üç <laughs> birim karedir değerli arkadaşım. Hadi bakalım. Matematikten korkmuyoruz. İntegralden hiç korkmuyoruz. Ertuğrul Hoca ile beraber. Umarım öyle düşünüyorsundur sen de. Yukarıda verilen D doğrusu y eşittir x kare eksi iki x parabolünün tepe noktası ve x eksenini orijin dışında kestiği noktalardan geçmektedir. Hmm, tamam. Kestiği noktalardan geçmektedir. Şimdi burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Buna iyice karar vermemiz lazım. Kestiği noktalardan geçmektedir. Şimdi bu ifadeyi tanımlayacak olursak şöyle bir göz gezdirelim. D doğrusu, D doğrusu hangi noktalarda kesecek? D doğrusu y eşittir x kare eksi iki x parabolünün tepe noktası diyor. Tepe noktası diyor. Şimdi ve x eksenini orijin dışında kesmek, e, orijin dışında kestiği noktadan geçmektedir diyor. Tepe noktası. Şimdi bu fonksiyonun tepe no-, bu parabolün tepe noktası nedir?
Ee, y eşittir x kare eksi iki x'in tepe noktası r eşittir eksi b bölü iki a'ydı değil mi? Eksi b'den kastım burası iki bölü ikiden bir yapacaktır. biri de götürüp yerine yazarsak k'da neydi? F r'ydi. biri de götürüp yerine yazarsak bir eksi ikiden eksi bir yapacaktır. O zaman parabolümüzün tepe noktası bire eksi bir olacak. Değil mi? bire eksi bir olacak. Yani şu noktamız değerli arkadaşım bire eksi bir olacak. Bir de bu noktadan mı geçiyormuş? Hay hay. E, tepe noktası ve x ekseni orijin dışında kestiği noktadan, orijin dışında kestiği noktadan geçmektedir. Buna göre parabol D, parabol ile D doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi, şimdi burada şu ifade çok önemli. X ekseni orijin dışında kestiği noktadan geçmektedir. Burası orijin. Orijin dışında nereden geçiyor? Bu parabolün e, eksenleri kestiği noktalara bakacak olursak y eşittir x parantezini alırsak x eksi iki olur ki ya sıfır ya da x eşittir iki olacaktır değil mi? O zaman bu noktadan geçiyor. ikiye sıfır noktasından geçiyor. Dolayısıyla biz bu noktaları biliyoruz muyuz? Biliyoruz. O zaman şimdi altta kalanın canı çıksın demiştik değil mi? Altta kalan nedir sınırlarımız? Ee, biz bu integralin sınırını bulmamız lazım. Sınırlarımız nereden nereye? Tabii ki de birden ikiye. Doğru mu? birden ikiye. Kim altta? Kim altta? Şöyle bakıyoruz. Tabii e, eğri altta. Yani doğrumuzun denkleminden neyi çıkartacağız? Eğrimizin denklemi. X kare eksi iki x'i çıkartacağız. Değil mi değerli arkadaşım? Evet, o zaman biz şimdi doğrumuzun denklemini bulmamız gerekecek. Ne yapıyoruz? İki noktası belli olan doğrunun denklemini bulalım o zaman. Hay hay. Eğimi bulalım önce. M doğru. Ee, ordinatların farkının apsisleri farkına bölümü. Yani sıfır eksi eksi bir artı bir olur. Bölü iki eksi bir. Değil mi? iki eksi bir. Bu da bir bölü birden bir yaptı. Hay hay. Bir nokta alalım. Hangi noktayı alalım? iki, sıfır, ikiye sıfır noktasını alalım. Y eksi y sıfır yani sıfır eşittir bir çarpı x eksi iki. Buradan y eşittir x eksi iki doğrusu gelecektir. Tekrar ediyorum. Y eşittir x eksi iki doğrusu gelecektir. Demek ki buraya koyacağımız doğru y eşittir x eksi iki doğrusudur. Anlaştık mı? Evet. Bunu düzenleyelim. Sınırlarımız birden ikiye kadar eksi x kare. Tabi artı iki x, bir x daha artı üç x eksi iki. Değil mi? Dx. Bunun integralini alalım. Eksi x küp bölü üç artı üç x kare bölü iki eksi iki x. Sınırlarımız birden ikiye. Hay hay devam edelim. iki yazdığımız zaman eksi sekiz bölü üç artı iki yazdım. ikinin karesi dört bölü ikiden iki altı eksi dört eksi Eksi bir bölü üç artı üç bölü iki eksi iki. Evet, bunları düzenleyelim. Sonuç olarak ne gelecektir? bir bölü altı birim kare gelecektir değerli arkadaşım. Evet. Üçüncü sorumuzun da doğru cevabı bu şekilde nedir? bir bölü altı olacaktır. Evet değerli arkadaşım, kazanım otuz birinde bu şekilde sona geldik. Kazanım otuz ikide görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.